Dur bakayım.
Where is their base at? Okay, these guys, where is their base at?
Bayrağa baksak mı?
<laughs> Şu çaresizlik çok iyi değil mi? Bayrağa baksak mı?
Bayrağa mı giriyorlar? Peki.
Evet, bayrağı uygulama üzerinden arkadaşlar. Unutmayın.
Arkadaşlar uygulamaya Linkleri spamla.
Linkleri spamlayın.
And this is actually really, really nice art.
Resim mi? O ne dedi amına? Hiç konuştu amına koyayım orada o.
And this is actually really, really nice.
Yani bu bizim şey vardı ya.
İngilizce hocası.
İngilizce hocası. <laughs> Your children. Your children are... Ne oluyor lan?
Ne dediği anlaşılmayan İngilizce hocası yazsın.
<laughs> Ben zordan zorluyorum şu an. Ha, bak burada.
Is annoyed. O sinir. Kim Çoğul mu?
Bak burası.
Çoğul. O zaman bir tane are. Çünkü ne söz konusu burada?
<laughs> Dur bak bu değil.
Fiilsizlik ve geniş zaman söz konusu.
Ay şimdi yardıracak.
Götürüyor. Orada ne yapıyorum? Çoğul are diyorum. His children are, bakın. Yaramaz arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum buraya da?
Böyle bir yutma yok amına koyayım.
Naughty.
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 Okay. Onun çocukları bakın yaramaz. His children are naughty. Bakın. Burada bilmem gereken şey arkadaşlar bakın. Sinirli bölümü benim.
Bir yerde random atıyordu ya.
Annoyed'muş. Demek ki ed alan sıfatlar arkadaşlar bakın bir örnek imiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın. İngilizce her hepsi arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak.
Harbiden.
Bu şey işte abi, E dememek için random atıyor arayı kapatarak.
And this is actually really, really nice art.
Bayrağı karıştırmaması lazımdı.
I feel like somebody is targeting this all the time. And guys, it's not them though, dude. It's somebody else, dude. Who is it? Show me. Guys, this ELRAENN guy, all he does is just follow my pushes and just
Ya yürü git lan, sürekli bize saldırıyorsun, kalkıp diyor ki saldırılarıma odaklanıyor. Ne işim olur benim seninle?
overwhelms them. Why?
Lan ne kadar küçük piksel art varsa hepsini sildin lan.
Ne vay vay diyor bir tane çok şaşırıyor. Vay. Bir her yeri sildin amına koyayım.
Okay, where is it? Okay, where is Elraenn's main base?
Ya this is just pixels bro. Why you are so mad?
Kordu sinirleniyor.
Why you are so mad? Just pixels.
Hatırlıyor, hatırlıyor. Sıkıntı yok.
This is not real life.
Alright, boys, do it again.
Bayraktayız bir anda.
Bayrak.
Tamam.
Evet.
Sıkıntı yok. Şimdi bayrağa dönüyorum. Arkadaşlar bayrağı full savunun.
Doldur şarjörleri.
Doldur şarjörleri. Bas kırmızıyı. Bas kırmızıyı. Büyük
Sağlam geliyorlarmış ama hani harbiden sağlam bir değişim var.
girdiler.
Hele bir yerde ben böyle içimden diyorum ki sıçtık.
Bas kırmızıyı. Toparlarız.
Boys, consume, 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 consume. Everybody consume.
Bas kırmızıyı.
Hadi hadi.
Bas kırmızıyı.
Bir de biz temizletmek istedik ya, onu da araya çevirdik biliyorsunuz değil mi? Bunu değiştirecektik tasarımı zaten, adamları çalıştırttık orada şeyleri, XQC'leri.
Come on, chat, consume. Come on.
Bas kırmızıyı. Bas kırmızıyı. Hadi aslanlarım.
Guys, they're too ready. Guys, they're always too ready.
Ya Hollandalılar da deniyor arkadaşlar.
Fuck. Go, random colors. Purple, blue, orange, dog shit, bat, brown, red.
Ana hedef kırmızı arkadaşlar. Renk karmaşası oluşmaya çalışıyor. Kırmızıyı bozmuyoruz.
Şekle takılmayın. Kırmızı önemli.
Good. Push, push. Not bad. I'll look it again. I'll look it again. I'll look it in the chat. We have next wave in 2.5 minutes. Boys, 2.5 minutes. 2.5 minutes. Guys, it's almost there.
Timing falan yapıyormuş ya.
Bas, bas. Next, it's gonna go huge. It's gonna go huge. 2 minutes.
Siyahı koruyun.
This is bots. This is bots. This is bots.
<laughs>
This is bots.
<laughs> Çok iyi ya. Çok iyi abi. Unutulmaz ya bu.
Get ready? Guys, swap your colors to white. Swap to white and hold.
Cooldown'ları dolmak üzere olanlar, bekleyenler renginizi kırmızıda hazır tutun.
Kordi'deki şeyi görüyor musun o heyecanı?
İşte o zaman güzeldi böyle şeyler, anladın mı?
<laughs> İşte ama çok organikti baba ya.
Bak ne kadar heyecanlıydık ya.
Kendiliğinden oldu yani her şey.
Evet.
Beyaz atak geliyor. Renginizi kırmızıda hazır tutun. Full kırmızı gireceğiz.
Wait, something's happening. Go red!
<laughs> İçeriden bilgimi sızdırıyorlardı.
Red!
<laughs>
Swap to red and hold! Swap it and hold!
Hayır bir dakika bir dakika bir dakika.
Dur dur. Dur.
Kırmızıya döndürdü.
Şeye bak, Bursa bak.
Kırmızıya döndürdü. Herkes hilalle yıldızı beyazlasın.
Any color, now! Go, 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 go! This should be it! This should be it!
Random renge dönüyor.
Şöbiyet diyor.
Sıkıntı yok. Devam aynı.
Herkes kırmızıya dönsün. Herkes kırmızıya dönsün.
Şöbiyet.
Döndür kırmızıya.
Come on, wave two, boys! Push it!
Herkes, herkes, herkes.
Guys, focus the star and the moon.
Ayrı gruplarda olanlar.
Bak burada ben götten ter atıyorum <laughs> tamam mı? Çünkü bu çok yoğun bir saldırı. O an diyorum ki böyle içimden. Oğlum yapacaksınız ya diyorum. Hani ama götümden ter damlıyor orada.
Diğer yayıncıları da çağırın bizden. Beyaz
<laughs> Bak diğer yayıncıları da çağırın bizden dediğim. Hani gelin abi.
Kırmızı mix değil.
Allah'ını seven defansa gelsin.
Ağırlıklı kırmızı gidiyoruz.
<laughs> PlayStation versiyonu.
Beyazı
Ne? Bir daha söyle.
Bu Allah'ını seven defansa gelsin.
<laughs> Allah'ını seven defansa gelsin.
Versiyonu.
Koyarız. Kırmızıya devam.
Keep pushing. Push! Guys, guys, this is not too bad. Guys.
Bak az önce eğleniyordu, şimdi morali bozuldu, gördün mü? <laughs> Çöktü amına koyayım.
4 minutes for wave 3.
Çerçeveyi koruyabilir mi? Altta bize girmeye çalışıyor.
Evet. Çerçeveyi koruyun.
Evet, sağ alt.
Fulya Reis.
Alt çerçeveyi çekelim.
Fuck, this is hardcore.
<laughs>
I have an idea, guys. Red out the white. Guys, red out the white. Red out the white.
Şimdi herkes beyazı abansın. Beyazı, hilali ve de yıldızı tutmaya çalışın. Beyazla!
This is actually working, boys.
Biz bu bayrağı kolay almadık. Hadi!
The whole bottom is gone.
Tamam oğlum, biz onları temizleyecektik zaten. <laughs> Neyi savunuyorsun oğlum? <laughs>
Guys, the whole bottom is gone. This is like 1,000 pixels. This is the easiest battle ever.
Hasan abi de geldi yardım abi.
Hasan!
Hasan da orada yardıma gelmemiş aslında. Yani bakmaya gelmiş. Fulundar orada gaza gelmiş.
Senin için gelsin.
Stop using it.
Dur, reklam girmiş. Bekleyeceğim. Bak bekleyeceğim. Reklam arası sonra, tamam, sakin olun. Sakin olun. Şu anıyı...
O zaman bak ben ameliyat olmuştum. Bilgisayarda oturamıyordum. Okan izliyordu. Okan'ın arkasından Okan'ı yumrukluyordum.
<laughs> Bitti mi?
O internet kafesi fikrini Mert dün verdi de işte. Normalde doğru tarihinde yapılsaydı bizim çok güzel <laughs> fikirlerimiz vardı bu proje için.
Çok güzel şeyler olurdu ya.
Just hold for now. It's in chat, it's in chat.
<laughs> Nasıl spam atıyor bak, nasıl spam atıyor.
5, 4, ready? 3, 2, 1. Go, it's in chat. Go, it's in chat. Go, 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 everybody go. Everybody go, everybody go. Red, red, red rainbow, red rainbow, red.
Arkadaşlar beyazla hilali ve yıldızı savunun. Beyazla birlikte savunun hadi. Savun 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 savun.
Buralar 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 buralar.
Bak burası burası. Bu götüm ter attığı yer burası.
Savun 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 savun. Cooldown beklettiler. Biz daha büyük avantajı geçeceğiz. Merak etmeyin. Destek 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 destek.
Bittiklerinde komple bitecekler. Bittiklerinde komple bitecekler ve biz rahat rahat temizleyeceğiz.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Beyazlara hilallere. Hilale ve yıldıza.
Dude, how many? Dude, how many? It's fucking bots, I'm telling you, dude, it's fucking botos. It's just bots.
Sesiniz.
O sırada <laughs> evet, Reddit'i ilk defa sırf bu işi yüklemiş on binlerce genç.
O sırada Reddit kullanmayan garibim Murat. <laughs>
<laughs> Amca, teyze, dayı, babalar, amcalar.
It's fucking bots, I'm telling you, dude, it's fucking botos. It's just bots.
Sesiniz korku sansın lan. Haydi.
Adam bot diye ağlamaya başladı.
Ya tamam bırakın bırakın tamam
Ben de hep sakin.
Tuğkan abinin sağlığı çok iyi bak.
Ben hep sakinletiyorum ben. Tamam sakin.
arkadaşlar. Haydi.
Bots.
Allah'ım çok gaza geldim, ağlayacağım şimdi.
Mal.
<laughs> Bunlar ya.
Bots. It's all bots!
<laughs>
It's all bots! It's all bots!
Bu devlet meselesi değil kardeş. O hatayı sen yap.
Ha, ona göre amına. <laughs> Bak bir de son bir şey daha vardı. Alpis çok komik yapmıştı onu. Alpis r/place. Bak şunu da bir izleteyim. Bu da çok bu